Öğrenci dostu Lolonolo'ya hoş geldiniz. Okul öncesi dönemde duyu eğitimi iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş final soruları. bir. Begüm öğretmen çocuklara sıcak ılık soğuk, ıslak kuru, pütürlü kaygan, sert yumuşak gibi kavramları öğretme ve pekiştirme amacıyla çeşitli materyallerle sınıfını düzenlemek istemektedir. Bu durumda Begüm öğretmen için sınıfında kullanmak üzere aşağıdakilerden hangisini önermek amacını gerçekleştirmeye yönelik olacaktır? A. Su ve kum havuzları. B. Bilgi işlem materyalleri. C. Müzik ve ritim aletleri. D. Ahşap ve plastik bloklar. E. Okuma ve yazma araçları. Cevap A. Su ve kum havuzları. Su ve kum havuzları, çocukların sıcak ılık soğuk, ıslak kuru, pütürlü kaygan, sert yumuşak gibi dokunsal ve termal duyusal kavramları deneyimleyerek öğrenmeleri ve pekiştirmeleri için ideal materyallerdir. Bu havuzlar, doğrudan dokunma ve hissetme yoluyla keşfetmeye olanak tanır. iki. dört yaşındaki Arda el-göz koordinasyonunu sağlamada ve dikkatini odaklamakta zorluk çekmektedir. Arda'nın öğretmeni dokunsal duyu desteğiyle Arda'yı desteklemek amacıyla aşağıdakilerden hangisini uygulayabilir? A. Kum havuzunda çamurla oynamak. B. Renklerle eşleştirme yapmak. C. Meyve ve sebzelerin tadına bakmak. D. Müzik eşliğinde dans etmek. E. Renkli gözlüklerle resim incelemek. Cevap A. Kum havuzunda çamurla oynamak. Kum havuzunda çamurla oynamak gibi aktiviteler, çocuğun elleriyle farklı dokuları hissetmesini, manipüle etmesini ve duyusal girdiyi işlemesini sağlar. Bu tür dokunsal deneyimler, el-göz koordinasyonunu geliştirmeye ve dikkat süresini artırmaya yardımcı olabilir. Diğer seçenekler, farklı duyusal alanlara odaklanır. üç. Yasemin öğretmen dört yaş grubunda özel gereksinimli çocuklara yönelik duyu etkinlikleri hazırlarken, sınıfındaki çocukların ilgi duyduğu ve başarılı olduğu alanlarla ilgili yeteneklerini daha da geliştirecek başarısız olduğu alanları da destekleyecek planlama yapmaktadır. Yasemin öğretmenin bu sürece başlarken öncelikli olarak aşağıdakilerden hangisini yapması gerekmektedir? A. Çocukların başarılarını övmelidir. B. Eğitim programını tasarlamalıdır. C. Bol ve yeterli materyal almalıdır. D. Sınıfın mekansal düzenini sağlamalıdır. E. Çocukların ön değerlendirmesini yapmalıdır. Cevap E. Çocukların ön değerlendirmesini yapmalıdır. Özel gereksinimli çocuklara yönelik kişiselleştirilmiş bir duyu eğitim programı oluşturmadan önce, Yasemin öğretmenin öncelikli olarak çocukların mevcut duyu profillerini, güçlü ve zayıf yönlerini, ilgi alanlarını ve ihtiyaçlarını belirlemek için kapsamlı bir ön değerlendirme yapması gerekmektedir. Bu değerlendirme, programın etkinliğini sağlamanın temelidir.
dört. Duyusal işlemlemede sorunlar yaşayan çocuklarla ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur? A. Tatma ya da koklama sorununda görülür. B. Otizm bozukluğunda gözlenmez. C. Görsel algılarında sorun yoktur. D. Motor ya da nöral yetersizlikte görülebilir. E. Gelişimsel bir sorun değildir. Cevap D. Motor ya da nöral yetersizlikte görülebilir. Duyusal işlemleme sorunları, beyne ulaşan duyusal bilgilerin düzgün bir şekilde organize edilememesinden kaynaklanır. Bu sorunlar sıklıkla motor becerilerdeki zorluklar veya sinir sistemi işleyişindeki yetersizliklerle ilişkilidir. Otizm spektrum bozukluğu da dahil olmak üzere birçok gelişimsel sorunda gözlenebilir ve gelişimsel bir sorundur. beş. Aşağıdakilerden hangisi düşük algılama modeline sahip çocukları desteklemek için yapılabilecek bir uygulamadır? A. Yemeden önce ellerini yıkamasını istemek. B. Yemekte farklı tatlar sunmak. C. Sofra kurulumu için yardım istemek. D. Tek başına yemesine olanak sağlamak. E. Yemeklerle ilgili sohbet etmek. Cevap B. Yemekte farklı tatlar sunmak. Düşük algılama modeline sahip çocuklar, duyusal uyaranları yeterince algılayamayabilirler. Bu çocukları desteklemek için duyusal girdiyi artıracak uygulamalar önemlidir. Yemekte farklı tatlar, dokular veya sıcaklıklar sunmak, çocuğun tat duyularını daha yoğun hissetmesini ve algılamasını teşvik edebilir. altı. Erhan, sınıf içindeki etkinliklerde renkli boya kalemleriyle şekiller ve grafikler çizerek edindiği bilgileri pekiştirmektedir. Erhan ile ilgili aşağıdakilerden hangisi düşünülebilir? A. Görsel olarak öğrenen bir çocuktur. B. Dokunarak rahat öğrenebilir. C. Dinleyerek kolay öğrenebilir. D. Seslere odaklanması kolaydır. E. Duyusal olarak kaçınması vardır. Cevap A. Görsel olarak öğrenen bir çocuktur. Erhan'ın bilgileri renkli boya kalemleri, şekiller ve grafikler çizerek pekiştirmesi, onun bilgiyi görsel yollarla daha iyi işlediğini ve öğrenme stilinin görsel öğrenmeye yatkın olduğunu göstermektedir. yedi. Eda, yumuşak tüylü oyuncaklara ilgi duymakta ve sürekli elinde tutma ve taşıma, eliyle tüylerini okşama ve sarılma eğilimi göstermektedir. Aşağıdakilerden hangisi duyusal bütünlemeye göre Eda'nın sergilediği duyusal örüntüdür? A. Düşük algılama. B. Duyusal kaçınma. C. Duyusal arayış. D. Duyusal duyarlılık. E. Duyusal yeterlilik. Cevap D. Duyusal duyarlılık. Eda'nın yumuşak tüylü oyuncaklara karşı yoğun ilgi duyması, onları sürekli elinde tutma, okşama ve sarılma eğilimi göstermesi, belirli bir duyusal uyarana karşı aşırı duyarlılık veya bu uyaranı daha yoğun deneyimleme ihtiyacını gösterir.
Bu durum, duyusal bütünleme teorisinde duyusal duyarlılık, sensory seeking veya hypersensitivity depending on the context if S H prefers soft textures to hypersensitivity or seeks it for more input if hyposensitive. Bu duyarlılık often implies strong response to stimulus veya duyusal arayış olarak yorumlanabilir. Verilen cevap D şıkkı duyusal duyarlılık ise bu hassasiyetinden kaynaklı bir ilgi olduğu düşünülmüştür. sekiz. Yeni doğan bir bebeğin çevreye uyum sağlaması için doğuştan getirdiği belirli tepkileri bulunmaktadır. Bu tepkiler aracılığıyla bebeklerin yaşamlarını sürdürebilmeleri de mümkün olmaktadır. Aşağıdakilerden hangisi bu tepkilerdendir? A. Amaçlı ağlama. B. Ses çıkarma. C. Yetişkine bağlılık. D. Kontrollü hareket. E. Emme refleksi. Cevap E. Emme refleksi. Yeni doğan bebekler, hayatta kalmalarını sağlayan bir dizi doğuştan gelen refleks ile dünyaya gelirler. Bu reflekslerden biri olan emme refleksi, bebeğin beslenmesini ve dolayısıyla yaşamını sürdürmesini sağlayan temel bir tepkidir. dokuz. Aşağıdakilerden hangisi duyusal sıkıntılar yaşayan çocuklar için yapılacak uygulamalardan biri değildir? A. Duyusal entegrasyon terapisi. B. İşitsel entegrasyon eğitimi. C. Duyusal kaçınma desteği. D. Duyu uyarım yöntemleri. E. Duyumomotor müdahale. Cevap C. Duyusal kaçınma desteği. Duyusal sıkıntılar yaşayan çocuklara yönelik uygulamalar, genellikle duyusal entegrasyon terapisi, işitsel entegrasyon eğitimi, duyu uyarım yöntemleri ve duyumomotor müdahaleler gibi destekleyici ve geliştirici yaklaşımları içerir. Duyusal kaçınma desteği diye bir uygulama terimi bulunmamaktadır. Duyusal kaçınma, çocuğun duyusal uyarandan uzak durma davranışıdır. Bir destek yöntemi değil, bir tepkidir. on. İşitme yetersizliği ya da görme bozukluğu gibi duyusal yetersizlik durumlarında aşağıdakilerden hangisinin yapılması önemlidir? A. İşitsel ya da görsel sorunların yetersizlik olarak görülmemesi. B. Tek bir duyuya odaklanarak bu duyuyu etkin kullanma konusunda eğitilmeleri. C. Kişilerin yetersizliklerini olduğu gibi kabul edip bununla yaşamayı öğrenmeleri. D. Kullanılamayan duyularının yerine diğer duyuların desteklenip geliştirilmesi. E. Duyu yetersizliği dışındaki alanlara odaklanarak duyuların göz ardı edilmesi. Cevap D. Kullanılamayan duyularının yerine diğer duyuların desteklenip geliştirilmesi. Duyusal yetersizliklerde bireyin yaşam kalitesini ve çevreyle etkileşimini artırmak için kullanılamayan duyuların yerine diğer sağlam duyuların güçlendirilmesi ve geliştirilmesi esastır. Bu, beyin plastisitesi sayesinde diğer duyuların telafi edici bir rol üstlenmesini sağlar.
on bir. Doğumundan itibaren bebeklerin görüp duyarak deneyimlediği olaylar hangi becerilerini şekillendirmektedir? A. Görme ve konuşma becerilerini. B. Sağlıklı beslenme eğilimlerini. C. Dokunsal algılarını. D. Görmeye yönelik dikkatlerini. E. Dengede durma becerilerini. Cevap A. Görme ve konuşma becerilerini. Bebeklerin doğumdan itibaren görsel ve işitsel uyaranlara maruz kalması, onların görme ve konuşma becerilerinin temelini oluşturur. Gördükleri nesneler, duydukları sesler ve kelimeler, bu alanlardaki algılarını ve üretimlerini doğrudan şekillendirir. on iki. Okul bahçesinde oyun saati sürecince Furkan büyük oranda kum alanında oynamaktadır. Ellerini toprağın içerisinde gezdirir. Bulduğu farklı dokudaki taşları incelemektedir. Taşları pürüzlü ve pürüzsüz olarak ayırmaktadır. Yukarıdaki duruma bakıldığında Furkan'ın hangi duyu özelliğinin baskın olduğu söylenebilir? A. Görme. B. Dokunma. C. İşitme. D. Koklama. E. Tatma. Cevap B. Dokunma. Furkan'ın ellerini toprağın içinde gezdirmesi, farklı dokudaki taşları incelemesi ve pürüzlü pürüzsüz olarak ayırması, doğrudan dokunma duyusunu aktif bir şekilde kullandığını ve bu duyuyla ilgili algısının baskın olduğunu göstermektedir. on üç. Ahmet çevresinde olan biten tüm olayları öğrenmek için öncelikli olarak olayları yaşayarak hissetmeye odaklanmaktadır. Bu durumda Ahmet duyusal olarak hangi öğrenme tarzına sahiptir? A. Görsel. B. Estetik. C. Kinestetik. D. İşitsel. E. Bilişsel. Cevap C. Kinestetik. Ahmet'in olayları yaşayarak ve hissederek öğrenmeye odaklanması, onun kinestetik öğrenme tarzına sahip olduğunu gösterir. Kinestetik öğrenen bireyler, bilgiyi fiziksel hareket, deneyim ve uygulamalar yoluyla daha iyi edinirler. on dört. bir. Ön değerlendirme yaparak çocuğun gelişim özelliğini belirlemek. iki. Çocuğun sevdiği işleri sıralamak. üç. Çocuğun fizyolojik olarak sağlığını kontrol etmek. dört. Desteğe gereksinim duyulan duyusal alanı saptamak. Duyu eğitim programı planlanırken yukarıdakilerden hangilerinin öncelikli olarak dikkate alınması gerekmektedir? A. bir, iki ve üç. B. bir ve üç. C. bir, üç ve dört. D. bir ve dört. E. iki, üç ve dört. Cevap C. bir, üç ve dört. Duyu eğitim programı planlanırken çocuğun ihtiyaçlarına uygun bir program tasarlamak için öncelikle çocuğun gelişim özelliklerini belirlemek, fizyolojik sağlığını kontrol etmek ve desteğe ihtiyaç duyulan spesifik duyusal alanları saptamak kritik öneme sahiptir. Çocuğun sevdiği işleri sıralamak, motivasyon için önemli olsa da öncelikli planlama adımlarından biri değildir.
on beş. Aşağıda yer alan durumlardan hangisinde duyu bütünleme sorunu görülme olasılığı daha düşüktür? A. Prematüre doğum. B. Otizm spektrum bozukluğu. C. Konuşma bozukluğu. D. Disleksi. E. Serebral palsi. Cevap C. Konuşma bozukluğu. Duyu bütünleme sorunları, genellikle nörolojik gelişim farklılıkları veya beyin hasarları ile ilişkilidir. Prematüre doğum, otizm spektrum bozukluğu, disleksi ve serebral palsi gibi durumlarda duyu bütünleme sorunlarının görülme olasılığı yüksektir. Ancak konuşma bozukluğu tek başına duyu bütünleme sorunu görülme olasılığının diğer seçeneklere göre daha düşük olduğu bir durumdur. Konuşma bozuklukları farklı nedenlere dayanabilir. on altı. Bahadır sınıf içi ve dışında gerçekleştirilen eğitimsel etkinliklerde kendisine sunulan bilgileri öğrenirken aşağıdaki duyulardan hangisini diğerlerine oranla daha az kullanmaktadır? A. Dokunma. B. Tatma. C. İşitme. D. Hareket. E. Görme. Cevap B. Tatma. Eğitimsel etkinliklerde bilgiler genellikle görme, işitme, dokunma ve hareket duyuları aracılığı ile edinilir. Tatma duyusu ise bu tür eğitimsel ortamlarda genellikle doğrudan bilgi edinme veya pekiştirme aracı olarak en az kullanılan duyudur. on yedi. Aynur düşük algılama modeliyle dünyaya gelmiş ve artık on sekiz ayını tamamlamış bir bebektir. Aynur'un ailesinin çocuklarını desteklemek için aşağıdakilerden hangisini uygulaması önerilebilir? A. Sofra kurulumu için yardım istemek. B. Yemeklerle ilgili sohbet etmek. C. Tek başına yemesine olanak sağlamak. D. Yemeden önce ellerini yıkamasını istemek. E. Yemekte farklı tatlar sunmak. Cevap E. Yemekte farklı tatlar sunmak. Düşük algılama modeliyle doğan çocuklar, duyusal uyaranlara karşı daha az tepki gösterebilirler. Bu çocukları desteklemek için ilgili duyuya daha yoğun veya çeşitli uyaranlar sunmak faydalıdır. Yemekte farklı tatlar, dokular sunmak, Aynur'un tat duyularını daha fazla uyarmasına ve bu alandaki algısının gelişmesine yardımcı olabilir. on sekiz. Aşağıda verilen bir bireyin konuşmasında kullandığı ifadelere bakılarak hangi duyulardan daha çok bahsettiği söylenebilir? A. Çok uğraşmama rağmen kumaşı bir türlü temizleyemedim. B. Rengarenk tüyleri ve ötüşüyle padişahı büyüledi. C. Bu sabah kendimi yorgun hissediyorum. D. Ergün hayatımda tanıdığım en sıcakkanlı insandı. E. Eve geldiğimde Emre'nin çoktan evden çıkmış olduğunu fark ettim. Cevap B. Rengarenk tüyleri ve ötüşüyle padişahı büyüledi. B seçeneğindeki ifade, rengarenk tüyleriyle görsel duyuya ve ötüşüyle işitsel duyuya doğrudan atıfta bulunmaktadır. Diğer ifadeler ise daha çok dokunsal, genel his veya bilişsel algı ile ilgilidir.
on dokuz. Duyu eğitimi etkinlikleri nasıl planlanmalıdır? A. Sadece belirli bir duyuya yönelik planlanmalıdır. B. Sadece akademik başarıya yönelik planlanmalıdır. C. Sadece açık alanlarda yapılanmaya odaklanmalıdır. D. Çocuğun gelişim seviyesine uygun olarak planlanmalıdır. E. Sadece bireysel özelliklere odaklı olmalıdır. Cevap D. Çocuğun gelişim seviyesine uygun olarak planlanmalıdır. Duyu eğitimi etkinlikleri, çocukların bireysel gelişim seviyeleri, ihtiyaçları ve duyusal profilleri göz önünde bulundurularak planlanmalıdır. Bu, etkinliklerin ne çok kolay ne de çok zor olmasını sağlar ve çocuğun aktif katılımını ve gelişimini en iyi şekilde destekler. Tek bir duyuya odaklanmak veya sadece akademik başarıyı hedeflemek gibi yaklaşımlar, duyu eğitiminin bütüncül amacına aykırıdır. yirmi. üç aylık bir bebek olan Defne'nin ilgisini duyusal olarak bazı sesler daha çok çekmektedir. Defne bebeğin duyusal olarak tercih ettiği sesler aşağıdakilerden hangisi olabilir? A. Normal tonda ve komik sesler. B. İnce tonda ve gürültülü sesler. C. Alçak tonda ve karmaşık sesler. D. Yüksek tonda ve tiz sesler. E. Yumuşak tonda ve melodik sesler. Cevap E. Yumuşak tonda ve melodik sesler. Bebekler genellikle yumuşak tonda, melodik, ritmik ve sakinleştirici seslere daha fazla ilgi gösterirler. Bu tür sesler, onların işitsel algılarını olumlu yönde uyarır, rahatlatır ve dil gelişimine zemin hazırlar. Yüksek, gürültülü veya tiz sesler ise rahatsız edici olabilir. Lolonolo, ücretsiz bir öğrenme yönetim sistemidir. Tüm çıkmış sınav soruları için lolonolo nokta com'u ziyaret edin. Testi yapmak için videonun altındaki linki tıklayın.